Arkadaşlar selam, yeni video hoş geldiniz. Kanalın en sevilen serisi ve galiba YouTube'da en çok bizim kanalımızın yaptığı ses sistemi videosuna hoş geldiniz. Bugün Cengiz'in arabasına bir ses sistemi yaptık, ondan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz videoda Cengo'ya bu arabayı almıştık. Hatta birçok iyi yorumun yanında kötü yorum da geldi ama tabii biz bunlara alışkınız. Böyle şeylerde sıkıntı yok. Cengiz'in arabası 2002 model Şahin. İşte bu Air Jant falan birçok kötü yorum geldi ama bunlarda sıkıntı yok. Bu arada biz bu arabanın vize işlerini falan da hallettik. Onun videosu da bu videodan sonra gelecek. Onun için videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin destekleriniz, sizin beğenileriniz, yorumlarınız bizim için çok değerli ve önemli. Biz bu arabaya bir ses sistemi yaptık ama yapılırken video çekemedik. Çünkü biraz sürpriz gibi bir şey oldu. Ondan da bahsedeceğim size. Öncelikle arabayı tekrardan şöyle bir dışarıdan gösterelim. Arabayı güzelce bir yıkadık. Cem abinin dükkanında, Gümüş Toprak Otobeş'te. Arabada şu an güzel bir ses sistemi var değil mi Cengo? Kapılarda 20 santim for x neodyum sivri göbek denilen midrange'lerimiz var. Şöyle Pioneer yazılı bir panzotumuz var. Cengiz'in arabası bit pazarı gibi bir dünya kokular, sakızlar falan filan. Teyip olarak da benim Crafter'da kullandığım Kenwood BT306 teybini kullandık. Bu teybi de neden kullandık ve neden seviyoruz ondan da bahsedelim. Teyip içinde işlemcili bir teyip, yani eski seri teyplere göre bu teyipte işlemci var arkadaşlar. Bu da elektronik olarak çalışıyor. Ayrıca 3 amfi çıkışımız var. Equalizer'ları, ayarları falan oldukça güzel olduğu için bu teybi tercih ettik. Ayrıca işte Bluetooth'u, bir de yeni bir teyip olması da Cengiz'in hoşuna gitti. Onun için bu teybi kullandık. Yine sağ kapımızda da 20 santim for x sivri göbek mıknatıslı işte abidik gubidik midrange'lerimiz var. Bunların videonun sonuna doğru hem ses sistemini bir deneme videomuz olacak. Her zamanki video çektiğimiz yerdeyiz. Bir de kaç paraya mal oldu ondan da bahsedeceğiz. Geldiğimizde 4 adet Dragstar 20 santim midrange, 2 adet de 4X'in şöyle ufak tizleri var. Ayrıca güzel bir panzot çalışması var. Bunu da Olgun abi RMS Sound yaptı kendi elleriyle. Bu Dragstar'lar da size bir yerden tanıdık gelebilir. Bu Dragstar'ları biz Tarık'ın arabaya almıştık, Courier'a.
Evet.
Ama ondan sonra Cem abiye geçti. Ondan sonra da Cengo'nun arabaya nasip oldu. Bu ses sisteminin sonunda macerasını anlatacağım size. Bu şekilde toplamda arabada 6 adet midrange'imiz, 2 tane de tweeter'ımız var. Ayrıca bagajda da amfilerimiz, bagaj dizaynımız falan var. Bagajı açtığımızda 2 adet mobass 30 santim 250 RMS'ten 500 RMS basımız var. Şöyle büyük bir kabinimiz var. Ayrıca Cengo şu istiyorsan bir basları bir dışarı al, amfileri gösterelim. Hatta istiyorsan direkt dışarı at. Kablosunu da bayağı uzun tutmuş Cem abi. Böyle oturmalık kullanabiliyoruz. Malum siz bu videoyu izlediğiniz tarihte sokağa çıkma kısıtlamaları da başladı. Onun için dikkat edin kanka yani. Koronavirüs bayağı arttı. Günde 4000-5000 vaka var. Günde 150 kişi ölüyor. Dikkat edin, evinizde oturun.
Bagajda for x 100.4 stereo bir ses amfimiz var. Burada da Soundmax'in bir mono amfimiz var. Gördüğünüz gibi Cengo'nun hazır zaten bagaj dizaynı vardı. Onlara böyle yerler açarak güzel bir ses sistemi oldu. Değil mi Cengo?
Başarılı bir çalışma.
Aynen. Güzel oldu. Hem bagaj da temiz durdu. Şu ayak altı ledleri de aldık, hala takamadık. Bu arada bu ses sistemini nerede yaptırdığımızı merak edenler vardır illaki.
Olgun
Güzelçamlı'da RMS Sound Olgun abi yaptı. Ona da buradan teşekkür ediyoruz.
eline emeğine sağlık.
Eline emeğine sağlık, güzel bir işçilik çıkardı. Şimdi bu ses sisteminin şöyle bir macerası daha var. Şimdi normalde bu ses sisteminin hepsi Cem abinin arabada bağlıydı.
Evet.
Cem kim diye sorarsanız Cem abi sanayide yıkama dükkanı var.
Fiesta'sında.
Bizim de öz abimiz gibi her gün beraberiz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Bu ses sistemi normalde onun arabasındaydı. O arabayı sattı. Cengiz de bu arabayı alırken bütçesini bayağı zorladığı için ses sistemini şu an yaptırmayı düşünmüyordu. Ondan sonra o da dedi ki, ilk bana haber verdi zaten. Gel dedi, Cengiz'in arabasını bir gün alalım. Sürpriz yapalım işte, Cengiz'in arabasını ses sistemi falan filan yaptıralım. Neyse bir muhabbetler oldu. Cengiz bunu öğrendi. Ama ondan sonra biz arabayı Cem abiye verdik. O ses sistemini yapılış aşamalarını çekemedik. Kusura bakmayın, artık zaten bir dünya yapılış aşaması çektik. Artık kırmızı arabada benim güzel bir yapılış ses sistemi yapılış videosu çekeriz. O şekilde gelişti. Hani biz orada dursaydık da Cem abi dursaydı da bir şey fark etmeyecekti. Yaklaşık 3-4 saat uğraştı Olgun abi. Ona da tekrardan buradan eline emeğine sağlık. Yani güzel bir ses sistemi oldu. 2 amfi, 6 adet midrange, 2 tane tiz, 2 tane bass. Yani bagaj kapağı böyle zangır zangır sallanıyor. Şimdi kaç paraya mal oldu bu tesisat? Siz kaç para yaptırabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi Cengo sen o tarafa geç, o taraftan başlayalım istersen. Oradan her şeyi gösterelim. Şimdi teybimiz Kenwood BT306. Bu teyip şu an N11'de gitti gidiyor da falan. 750 lira, 800 lira bandında geziyor. Tabi sahibinden.com gibi falan sitelerden daha ucuza da alabilirsiniz.
Aynen.
Evet Cengo sendeyiz.
Kanki Forex'ler 750 lira.
Tamam. Bu kapı ceplik ya, bu öndeki midrange'ler 750 lira.
Aynen. Panzot 100 lira.
Kapı pandut 100 lira. Yani ön kapıda 850 lira. Bu 750 lira dedik.
Ha, teyp 750.
Yani siz hesabını kitabını yapın. Biz en son zaten videoda kaç para olduğundan bahsedeceğiz.
Aynen. İşte Dragstar'lar bir takımı 700 lira.
Arka aynen. Arkada iki takım var. 1400 lira da onlar yaptı. Şöyle Forex'in Twitter'ları var. Bunlar ne kadar?
Onlar da 200 civarı bir şeydi. Tam hatırlamıyorum fiyatlarını.
Aynen. Biz şu an fiyatları kabataslak söylüyoruz. Sizin internetten araştırıp şey yapabilirsiniz. Arka panzot da 150-200 lira civarı.
Aynen.
Gezer yani, nereden yaptıracağınıza falan filan bağlı. Bu arada nasıl? TikToker ayakkabılarım. Bunları da Trendyol'dan aldım. 82 lira. Gayet güzel, şık.
Yani panzotların da fiyattan uygun olmasının sebebi Olgun abinin bana araba hediyesi babında indirim yapması.
Bagaja geldiğimizde for x 104 amfimiz var. Soundmax bas amfimiz var. Kaç para Cengo?
Kanka for x 1200 lira.
Evet. Bunları zaten internetten bakabilirsiniz.
Aynen. Soundmax'te 750 TL.
Aynen. Şimdi bir de bizim ses sistemi videolarında şöyle bir muhabbet var. İşte biz o paraya daha güzelini yaparız. Siz affedersiniz kazıklanmışsınız falan gibi gibi.
Kanka siz daha iyisini yapın o paraya.
Aynen. Biz de kendimizi kazıklatmak istemiyoruz.
Biz size aldığımız fiyatları söylüyoruz. Siz daha ucuza buluyorsunuz, oradan alın. Başka bir malzeme beğeniyorsanız onu alın. Herkes kendi arabasında hoşuna giden ses sistemini, hoşuna giden parçaları dinler. Bu kadar basit. Onun için keyifler ve zevkler tartışılmaz diyoruz.
Yani.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Bildiğiniz üzere bu videoda Cengiz'in arabasına ses sistemi yaptık. Gelin bu parayı hep beraber Binomo'dan kazanalım. Evet arkadaşlar, Binomo uygulamasına girdiğimizde böyle bir ekran bizi karşılıyor. Sol tarafta grafiği, sağ tarafta da yatırım yapma butonlarını görüyorsunuz. Gerçek hesaptaki bakiyem de 3267 TL. Ben bugün bu videoya özel 500 TL'lik bir yatırım yapacağım. Bence grafik artacak. Onun için artışı hemen 500 TL yatırdım. Eğer tahminim doğruysa kazanacağım meblağ 915 TL. Şimdi hep beraber bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tahminim doğru çıktı ve 915 TL bakiyem hemen güncellendi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tahminimiz doğru çıktı ve çok güzel bir gelir elde ettik. Eğer siz de benim gibi bu şekilde Binomo'dan para kazanmak isterseniz açıklamaya bırakacağım linkten siteye kaydolarak demo hesabınıza 1000 dolar bakiye alarak siz de kazanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca 7/24 canlı destekten sorunlarınızı çözebilirsiniz. Haydi gelin şimdi videoya devam edelim. Baslara geldiğimizde
Sanki mobasslar, çift bas var. Kabin dahil 1200 TL.
aynen bu da 1200 lira. Yani ben bunun tabii bir de buna kablo tesisatı ve işçilik var. Bu da yaklaşık, yani kablolar zaten bir 250-300 lira tutar.
Aynen öyle.
Çünkü iki tane amfimiz var.
VCA'lar bu taraftan geçiyor. İşte artılar martılar bu taraftan geçti.
Artılar oradan gidiyor. Falan filan. Panzot manzot. Şöyle bir kapıları da kapatalım. Bu şekilde. Ben kabataslak bir hesap yaptığımda 6500-7000 lira bandında geziyor. Dediğim gibi siz daha uygun fiyata buluyorsanız onu yaptırın. Daha farklı midrange'ler, daha farklı teypler, daha farklı amfiler takarak kendiniz nasıl zevk alıyorsunuz onları dinleyebilirsiniz. Biz bunları aldık. Biz bunlar hoşumuza gitti. Keyifler ve zevkler tartışılmaz diyoruz ama yani bu arabada güzel bir tesisat oldu. Şimdi zaten yol videosu falan da çekeceğiz. İçeride gezerken de çekeriz.
650'yi de söyleyeyim mi alacağımız, teyip değiştireceğimiz.
Söyledin zaten şu an.
Söyleyeyim mi?
<laughs> Aynen. Cengo 6050 teyip istiyordu. 6050 teyip de aldı.
Aynen. Aynen.
Yani bu ses sistemi belki böyle kalmaz. Güncelleyebiliriz. Sonuçta bu ses sistemi Cem abinin, ya bizim sayılır.
Tabii.
Zaten aramızda mal şeyi yok yani, araba senin benim ayrım yok.
Senin benim yok.
Ama Cengo biraz toparladığı zaman farklı bir tesisat düşünüyor.
Aynen.
Farklı bir proje. Onun da videosunu tekrardan çekeriz. Araba da biraz pısık ya Cengo.
Biraz.
Bu arada dediğim gibi bir sonraki videoda MT Coilover'da bu arabaya air süspansiyon taktırdığımız videoyu da izleyebilirsiniz. Şöyle basıklığı da gösterelim. Daha basığı hayallerde.
Selamünaleyküm.
Tamam Cengo, şimdi şu bagaj toplu istersen. Bir şöyle bagaj kapağını bir dalgalandıralım. Ha bu arada arkadaşlar şimdi ses sistemi yaparken dikkat etmeniz gereken şeyler de var. Onlardan da bahsedeyim. Kendi yaşadığım tecrübeleri size anlatacağım. Siz de iyisini kötüsünü ayırt edip ona göre bir ses sistemi yapabilirsiniz. Şimdi aldığınız malzemelerin birbiriyle uyumlu olması şart.
Yani uyumlu olmasından kastım benim fikrim hani böyle farklı farklı midrange'ler, farklı farklı amfiler değil de tek marka, birkaç marka, birbiriyle uyumlu olan markaları tercih edebilirsiniz. Tape'tir, midrange'tir, amfidir, bass'tır, bunları aldıktan sonra benim fikrim en önemlisi kablo tesisatı arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Bizim vücudumuzun organları var. Bu organlar birbirine nelerle bağlı? Damarlarla bağlı. Bu damarlar ince olursa, tıkanık olursa ne olur? Aradaki performans kaybını siz çok bariz bir şekilde fark edersiniz. Yani kablo tesisatı benim ses sistemli arabalarda dikkat ettiğim birinci şey. Siz de ses sistemi yaparken yani teybe değil de işte midrange değil de yani bütçeniz varsa hepsine en güzel bütçeye ayırın ama hani bütçenizi biraz daha zorlayacaksanız kablo tesisatına biraz daha önem göstermenizi tavsiye ederim. Çünkü midrange'leri değiştirebilirsiniz ama kablo tesisatını değiştirmek için çok uğraşmazsınız. Eğer bir de bütçeniz varsa arkaya bir tane daha akü koyabilirsiniz. Şarj dinamosunu yükseltebilirsiniz ya da işlemci koyabilirsiniz. Şimdi ben bunların hepsinin özelliklerini anlatmayacağım. Hani bir tane daha akü koyarsanız arabanızın voltajı artar. Şarj dinamonuzu yükseltirseniz arabanızın şarjı artar. Aküleri çabuk doldurur gibi gibi böyle şeyler. Şimdi o meşhur yolda bir video çekelim. Cengo basıldın.
Çekelim kanka.
Bundan sonra da araba biraz böyle sahilde turlayalım ya. Cengo ne dersin?
Piyasa zamanı o zaman.
Hadi o zaman sen bir ses aç.
We no want no friend from them. See me out here rolling with the gang. And you know we never not pretend.
Arts, what's poppin', my G?
Cümle alem, alem. Ne konuşur
Evet arkadaşlar, bir ses sistemi videosunun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Tofaş'ta video gelmesi istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu arabada ne Cengiz Kurtoğlu dinlenecek, ne Ebru Gündeşler dinlenecek, ne Müslümler dinlenecek.
Müslümler.
Artık bizi Instagram'da takip ederek bu hikayelere de bakabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.